Çalışmak hakkında ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُبَوِّئَنَّهُمْ مِنَ الْجَنَّةِ غُرَفًا تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا نِعْمَ اَجْرُ الْعَامِلِينَ. Sadakallahul azim. İman edip salih amel işleyenler var ya, onları içinden ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennet köşklerine yerleştireceğiz. Çalışanların mükafatı ne güzeldir. Ankebut suresi 58. ayeti kerime. Hadis-i şerif. Anil Miqdam an Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem kal: Ma ekele ahadun ta'amen qattu hayran min en ye'kule min ameli yedih. Sadaka Resulullah. Mikdam radıyallahu anh'ten rivayete göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiç kimse kendi el emeğinin kazancından daha hayırlı bir yiyecek yememiştir. Dua: Allah'ım lütfun, rahmetin, bereketin ve rızkından bana aç, bolca ihsan eyle. Amin. Fetva: Cuma günü ve cuma namazı vaktinde çalışmanın ve bu vakitte elde edilen kazancın hükmü nedir? Cuma namazı kitap, sünnet ve icma ile sabit olup hutbeyi de içeren, cemaatle kılınan iki rekatlı ve diğer namazlardan farklı özellikler taşıyan ve her mükellefin yerine getirmesi gereken farz-ı ayın bir namazdır. Farz-ı ayın yani her Müslümana farz anlamına geliyor. Farz-ı kifaye demek, bazı Müslümanların yapmasıyla diğerlerinden sorumluluğun kalktığı farz. Cenaze namazı kılmak gibi. Ancak cuma namazı farz-ı ayın bir namazdır. Allah Teala cuma namazı vaktinde çalışma ve alışveriş yapmayla ilgili olarak ey inananlar! Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında alışverişi bırakıp hemen Allah'ı anmaya koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılınınca artık yeryüzüne dağılın. Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz buyurmaktadır.
Ayetten anlaşıldığına göre cuma namazından önce ve sonra çalışmak ve alışveriş yapmakta bir sakınca yoktur. Ancak cuma namazı kılmakla yükümlü olanların cuma saatinde alışverişi terk etmeleri ve camiye gitmeleri gerekir. Bu itibarla cuma namazı kılmakla yükümlü olmayanlar alışveriş yapabilirler. Cuma namazı kılmakla yükümlü olanların cuma saatinde alışverişle meşgul olmaları tahrimen mekruhtur. Ancak yapılan alışverişle elde edilen kazanç helaldir. Ayrıca cuma namazıyla mükellef bir tüccarın iş yerinde cuma namazıyla mükellef olmayan bir kimseyi çalıştırmasında ve bu şekilde kazanç elde etmesinde bir sakınca yoktur. Elhamdülillahi Rabbil alemin.